yüz milyon senedir bal arısı aynen geliyor. beş yüz milyon senedir mesela söz gelimi çam ağacı aynen geliyor. Hatta biyologların tespitine göre histon dört geni dört milyar yıldır aynen geliyor. dört milyar yıldır. Bunun anlatıldığı yerde diyorlar ki biz değişimi savunuyoruz. Bu kritik bir eşik. Bu Hücre ve Moleküler Yaklaşım adlı kitapta aynen bu var. Nasıl olacak bu değişim diyor. Yani yapı kendisini aynen koruyor. Genetik yapı, tür kendi yapısını muhafaza ediyor. Hataları sürekli düzeltiyor. Değişime izin vermiyor.
Yani bir ara form e, mümkün değil görünüyor.
Şeyine izin yok yani. Yok yani görünüş onu gösteriyor. O, o değişimi düşünenler dahi diyorlar ki böyle bir mekanizma varken tür kendisini nasıl değiştirecek? Yani sürekli hatalar düzelt, hataya izin verilmiyor. Bekletiliyor, düzeltiliyor, ondan sonra yoluna devam ediyor. Ve dört milyar yıldır devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz? dört milyar yıl. Milyarlarca yıl. Her şey erimiş, çürümüş, dağılmış, küflenmiş, taşlar, demirler vesaireler. Ama genetik bilgiler aynen hiç değişmeden, büyük bir hıza rağmen, sürekli her saniyeler içinde eşlemeler olmasına rağmen, yenilenmeler olmasına rağmen en ufak bir değişime izin vermeden bugüne kadar geliyor. Ve bu da çok önemli bir konu. Nasıl bir tür bir başka türe değişecek? Bunu kendileri de soru işaretiyle karşılıyor. Değişimi savunanlar dahi çok kritik bir eşik diyorlar bu. Üçüncüsü, <clears throat> bütün canlılarda bağışıklık sistemi var, immün sistemi var. Ve immün sistemi kendi yapısını tanıyor, kendi moleküler yapısını tanıyor, kendi protein moleküllerin şifresini tanıyor, yabancıları da tanıyor. on bir milyon tane yabancı protein molekülü olsa tümünü tanıyor ve tümü için tek tek antikor üretiyor. Tümü için. Virüsler için, bakteriler için antikor üretiyor, hepsi için bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemi eğer canlıda çalışmazsa hemen ölür diyebiliriz. Bağışıklık, kazanılmış bağışıklık yetmezliği sendromu dediğimiz AIDS'te hastaların durumuna göre vücut kendisini mikroplara ve bir virüslere, bakterilere karşı savunamadığı için bir müddet sonra ölüyor. Bir mikrop geliyor, onu hemen yeniyor. Kendi bünyesini savunamıyor çünkü. Halbuki normalde yapı kendisini tüm yabancılara karşı savunuyor. Virüslere karşı, bakterilere karşı savunuyor, antikor üretiyor, tek tek hepsini imha ediyor. on bir milyon yabancı protein molekülünü tanımak ne demek hocam? Biz yüz kişiyi tanıyamıyoruz yani. Birbirinden ayırt edeceksin. O kadar karmaşık şeylerin içerisinde hepsini tek tek arkasından gideceksin ve hepsini bulacaksın. Hafiye gibi.
Ve bütün canlılarda böyle bir bağışıklık sistemi var. Kendi yapısını koruyan, yabancıya müsaade etmeyen ve kendisini koruyamadığı takdirde de yabancılar tarafından istila edilen bir yapı nasıl ayakta kalacak, nasıl yapı değiştirecek, bir yapı haline gelecek, başka bir yapı haline gelecek. Yani mevcut gözlemlerimiz bir türün bir başka türe hangi şartlarda nasıl dönüşeceğini gösteren bir şey yok. Bilakis çok büyük engeller var. Bir türün bir başka türe dönüşmesiyle iddiası söz konusuysa önce bütün bunların anlatı aşılması gerekiyor. Yabancılaşma nasıl olacak?
Yani vücudumuzda bizim bilemediğimiz aslında çok derin mucizeleri biz yaşıyoruz.
Kendi yapısını nasıl değiştirecek?
Yani otururken, kalkarken, yerken, içerken e, insanlarda, canlılarda, her şeyde bu böyle.
Evet. Evet.
Yani bu da gösteriyor ki kıymetli hocam hakikaten bizim dışımızda e, mükemmel bir güç aslında bizi idare ediyor.
İyi. İdare ediyor. Yani dolayısıyla bir yapının kendiliğinden bir başkasına dönüşmesini gösterecek biz elimizde hiçbir veri yok.
Öyle yok.
Yani gözlemlerimizde, deneylerimizde hiçbir veri yok. Üstelik sadece şu var, yani tesadüfi mutasyonel değişiklikler olacak. Bunlar birikecek, seçilimli birikim olacak. Yani tesadüfte seçilim olmaz yani. Bu tesadüf. Sen diyorsun ki evrim kumarhanesi. Sonra da birikimli seçilimden bahsediyorsun. Kim seçiyor? Böyle bir kural da yok. Yani nerede birikiyor? Bunda dair bir fizik, kimya kuralı vesaire de yok. O da öyle bir şey de yok. Çünkü zaten başlangıçta bir molekülün kendisini eşleyeceğine dair fizik, kimya kuralı yok. Hataları düzelteceğine dair fizik, kimya kuralı yok. Bağışıklık sistemi kuracağına dair fizik, kimya kuralı yok. Antikorlar üreteceğine, tüm yabancı protein moleküllerini, virüsleri, bakterileri imha edeceğine dair bir fizik, kimya kuralı yok yani. Dolayısıyla bir yapının böyle bir tesadüfi genetik mutasyon yoluyla olması meselesinde birikecek, seçilecek vesaire. Ondan sonra bunlar gelecek kuşaklarda olacak. Yani böyle bir yapının, böyle bir ifadenin ben biyolojide yerini göremiyorum yani. Yani nasıl seçilecek, nasıl birikecek?
Yani bilimsellikten uzak.
Yani hayır, yani bunun bir mekanizması yok.
Bilimsel, evet.
Yani nasıl seçilecek, nasıl birikecek? Çünkü böyle bir durumda yani tesadüfi genetik mutasyonlarda olan olay şu: yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ölüyor veya ölü doğuyor. Eğer mutasyona uğruyorsa, genetik mutasyona uğruyorsa, özellikle ilk canlının doğumu, genetik yapısının teşekkülü esnasında yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ölü doğuyor. Geri kalanı da sakat oluyor değişikliklerle. Bu türlü değişikliklerden dolayı daha me- mevcut canlıdan daha mükemmel bir canlı meydana geldiğine dair tek gözlem yok, tek deney yok.
O zaman hocam bunlar önce bu teoriyi ortaya atıyorlar. E, bunu desteklemek için Bir şeyler arıyorlar ama buldukları her şeyden bir yerde çıkmaza dayanıyor.
Yani biraz tam, tamamen e, spekülatif yani dediğiniz gibi.
<laughs> Evet.
Zaten genel tavırları da şöyle. Eskiden e, evrimci düşünce bu manaya Allah'ı kabul etmeden evrimi savunan, kendiliğinden olduğunu savunan insanların iddiaları şöyleydi. İlk canlı kendiliğinden oluyor, tesadüfen oluyor.
Evet.
Sonra bu ilk canlı e, daha basit yapıdan daha kompleks, daha karışık yapılara doğru tasarım ürünü yönlendirilmiş, daha mükemmele doğru insana kadar gelen bir kompleks evrim düşünüyorlardı. Şimdikiler diyorlar ki biz diyorlar şimdi böyle bir söylemi kabul edemeyiz. Böyle bir iddiadan da vazgeçtik. Çünkü böyle bir söylemi kabul edersek e, metafizik söylemleri de kabul etmemiz lazım. Yani kim yönlendiriyor, amacı kim koyuyor, neden komplekse doğru gidiyor? Biz çünkü rastgeleliği savunuyoruz. Tamamen evrim kumarhanesi diyoruz. Buradan daha kompleksi, daha basitti, daha karmaşıktı, daha şuydu, daha buydu bunu iddia edemeyiz diyorlar. Biz şu anda onun için şöyle bir şey iddia ediyoruz, savunuyoruz.
Evet.
Aklın olmadığı, ilmin olmadığı, iradenin olmadığı, görmenin ve işitmenin olmadığı tamamen tesadüflere dayalı bir evrim iddia ediyoruz.
Evet.
Yani
Onun da ilmi tutarlı bir tarafı yok.
hiçbir şey yok. Yani burada şu var, böyle bir durumda e, tabii e, nasıl rastgele olacak, nasıl tesadüfen olacak? E, onun için kendileri dahi diyorlar ki yani şu anda sıfırdan bir evrim başlasa insan gibi varlık meydana gelir mi? Hayır diyorlar, mümkün değil. Yani imkansız bu.